Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Google Asistan bir günüm yönetecek. Böyle. Bir dakika. Google Asistan nerede? Evet abi, Google Asistan'ı bulamayan ben. Neyse. Video konumuz bu. Videodayım, tamam, güzel. Zaman birlikte normal bir şekilde Brawl Stars oynayalım. Brawl bu video ne zaman gelecek diye soruyorsanız Brawl videosu yarınki video olacak. Yani video yap. Bugün çok bir aksilik olmazsa iki video daha atabilirim. Belli olmaz. Sıkılınca hep video çekiyorum.
Showtime.
İzlemediyseniz ama çok eski videolarım var benim.
Enemy down.
Onları izleyin.
Preparing for counterattack.
Cobra Attack.
Watch the flanks.
Biliyorsunuz 531'e kadar kasmıştık. Ondan sonra kupa düştüm. Malım ben çünkü. Mal olduğumdan düştüm. Mega'yı da açtım. Yarrak çıktı arkadaşlar. Tanesi 12.300 yapak, 12.500 yapak.
The reptiles are growing restless.
Zor. Byron abi takımlı modlarda aşırı iyi. Zaten yanınıza Bibi geldi ya. Bibi topu alacak, dümdüz basacak. Sen de Bibi'ye can basacaksın. Bu kadar basit. Sen de, sen de, sen de. Sen de. Sen de. Heh. Sen de can fırlasın. Byron. Can bastı. Oldu bu
As fast as you can.
Yani demiyorum bir şey.
Seal the deal.
Takımı da taşıyorum ya. Can basıyorum, öldürtmüyorum. Kendime can basamadığımdan öyle biliyorum. Ama gol de atmayın. Takım taşıyorum yani. Öyle bir şey.
Sign here with your life.
Emoji kullanmıyorum. Kırdık, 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 kırdık. Ölmesin şu Mister. Attı lan. Attı amına koyayım.
This cannot be. Try some snake oil extract.
Atamadı. İşte bu. Ben sana can basmakla görevliyim. Ölme. Ölürsen sıçarım.
The reptiles are growing restless.
Dur telefon. Telefon, telefon, telefon. Mal işte. Trickshot deniyorlar abi bunlar. Dur lan, telefon takıldı. Heh. Bu telefona bir şeyler oluyor.
The contrast.
Ben hocam adamlara bile vurmuyorum yani. Can basıyorum.
Enjoy your treat.
Kendime de bastım. Canım yok çünkü, yoksa basıyorum.
That was a big mistake.
Mal 666 vurdu. Şerefsiz. Aga. Aga aga.
Try some snake oil extract.
Adamlar gole geliyor. Normal atın diyorsanız. Yoksa maçı yenileceğiniz. Attım onu ulti. Devam ki. Hadi ben sizi canlıyorum. Can can can. Son canı da bastım. Attık. Atamadık. Aga be.
The reptiles are growing restless.
Sokacağım ya. Eksi 4. Tam olacak değil mi?
Potential satisfaction.
Tam olacak. Ha, Byron'la koyarım ya.
Sorry, didn't see you there. Go time.
Byron'cılar şu an bana sövüyor. Senin Byron oynayışını da seni de.
3, 2, 1, blast off!
4 vuruşum var. Şu an buradaki en çok vuruşa sahip olan kişi benim. Tabii en hızlı vuran tabii ki. Ama yani şöyle bir durum var. En çok atabilen Edgar. En çok vuruşa ben sahibim. En çok atabilen ben değilim. In for another drink.
Try to keep up.
Dark hip hop.
Who did that?
Aga! Keşke trick shot atsaydım, oradan çekseydim. Gerekirse abi trick shot atmanız lazım.
Go, go, go!
Normal şut atamayacaksanız abi adamın altından trick shot. Siz neden öyle zor durumlarda adamlar trick shot tutuyor zannediyorsunuz? Çünkü normal gol atamıyorlar. Yerleri yok. Adamlar da trick shot sistemine koyayım yani. Bak gördün mü? Keşke trick shot atsaydım diyorum şu an içimden.
Ben bir can emoji kullanmayacağım dedim ama emoji kullanıyorum. Lan dayanamıyorum.
Time to slow Turbo time!
İkisi de hızlandı. Hadi lan hadi. Alman yok mu Edgar? İkisini aldın. Helal. İlerle. İlerlemek. İlerle. Bu kadar basit.
Why is everyone so slow?
Ara, oynayacağım lan. Bu takım iyiymiş. Adamlar da tekrar yine yaptı. Kırmayayım kırmayayım. Adamlar beni gerçek Laz'la zannetti herhalde. Bropes de var ya. Çok iyi de oynadım. Ondan beni Laz zannettiler. Sonra benim orta Edgar'ın olursa Edgar gelmez. Bak abi, Edgar çok yanlış oynuyor. İlk önce adamları öldürüp sonra topu alacaksınız. Adamları öldürün ki önünüz rahat olsun. Aradan gol atmaya çalışırsınız. Ama sizi öldürür gider gol atar. Bedava gol yemiş olursunuz. Aldı. Bak gördün mü? Adamlar top aldı. Şimdi gol yiyebiliriz.
3, 2, 1, blast off!
Sinirleneyim bir daha yapmasın. Uzaklaştır. İşte bu kadar.
Energy levels critical.
Teşekkür ederim Albay Raf. O da uzaklaştırdı biraz.
Let's go, come on, zip zip.
Kesin şey deneyecek abi Mortis. Oğlum öyle hepimizi birden almayı deneyecek ama yalan yiyecek. Adam bize doğru da ulti attı ve canı fazladan iyileşti.
Crashing, crashing.
Açak.
Who did that? Kablam, pow, zap, sizzle! Hey, what happened?
Koyacağım, adamlar önüme geçiyor. Son seviye atladım mal. Topu ileri attı. Şu an attın tahmin.
Need more energy drink. Energy levels critical.
Al işte. Ök Shadow bak. Şu an savundun kardeşim. Tek oynamak hataydı bunlarla.
Let's go, come on, zip zip.
Bak kanka, çok iyi attın. Orada Albay Raf var mal.
Try to keep up.
Victor bekle Victor malı.
Free energy.
Energy levels critical.
Of ya. 300'den gene düştüm.
Turbo time!
300'den gene düştük abi. İlk kupa.
Turbo time!
İlk kupa.
Have a free taste of doom.
Zaten bu sezon 19 bin 20 bin kupa videosu gelecek. El Primo çok. Hayır hayır, El Primo çok. Çok. Bir dakika. İnş karşıma Edgar. Karşıma Edgar var. Edgar var, zıplasın baksın. Bir basacağım. O. Aga be. Canım bir kaldı. Sprout direkt ağzına vururum. Öyle kim be? Uuu. Yanlış aks. Ananı. Ananı. Energy level. Security girl. Abi az uzaklaştır ya. Mal. Azale mi var karşıda? Azale yazmış. Herkes bak. Kesin sen gerçek Lazısın aynen. Lazali'nin adı da oyunda bu zaten. Lazali. Oyunda. En sevdiğim onun kızgınmıştı bu. Öyle o kızgınlanma. Öteki kral da çok sinirlenmiyor biliyor musun? Ya 400 vurup 500 mü vuruyor? İmkanı yok. 400'ü ben Max'te vuruyordum değil mi? 500 vuruyor. I'll be right back. Ultime basıyordum ha, ulti gidiyordu. Aynen, kesin Lazarus'un sen. Adı öyle doğru.
Now with 12% more goodness. Now with 12% more goodness.
Ben yanlış emoji bastım. Kızgınlanma hep orada oluyordu. Ondan ona bastım. Op Gamer'sin. OP.
İşte o beklenen buff. Gönder. Koydun mu kapağı? La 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 la. Basit. Basit karşıma mı? 3 koyarım. Gördüğünüz gibi 18.304.
Kablam, pow, zap, sizzle.
En düşüğüm artık max.
Go, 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 go.
En düşük max, en yüksek kod. Ama 25 rütbe.
Not over.
25. Gerçek Gazali 30 rütbe yaptı şimdi. Ama onu da taktikle yaptı. Şimdi onu yapamıyoruz. Max değil. O 10 seviyede yaptı. Ben 7 seviyede yaptım.
Player one, get ready.
Neyse.
Evolution, it must have passed you by.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda böyle gelmiş olalım sonuna. Bugün bir video daha gelebilir. Belki yarın veya yarından sonra canlı yayın açabilirim. Belli olmaz. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.